Evet arkadaşlar, bugün yaptığım turşuları size anlatacağım. Bu turşuları yine sonbaharda ben tutmuştum. İçinde havuç, karnabahar, kırmızı biber, yeşil biber, lahana var, mor lahana var, kornişon turşu var, acur var. İçlerinde sarımsak, sarımsak var.
Konuşuyor turşu.
Sen ne yapıyorsun Aras?
Turşu içiyorum.
Turşu mu içiyorsun? Tadı güzel mi? Tabii ki Aras şu an aç karnına turşu içiyor. Bu bol sarımsaklı, inanılmaz bir sarımsak var. Çünkü gelinim sarımsaklı sevdiği için onu bol sarımsaklı yapmıştım. Ee, bu iki şişeyi satıyorum. Bu ikisi. Şöyle göstereyim. Bu ikisini hiç kullanmadım, açmadım. Ee, o yüzden bunları satacağım. Baya bir tutmuştum. Bir elli altmış kiloya yakın turşularım vardı. Hepsini bitirdik. Bunlar kaldı. Başka bir şey daha size anlatacağım. Kadife çiçeklerim vardı. Geçen yazda eltimin bahçesinden toplamıştım. Onlarla sirke tuttum. Kokusu çok güzel gerçekten. Çamaşırda, temizlikte, salatada, her şeyde kullanırım ben. Şöyle, şöyle bu şişede tutmuştum. Salatalar için bu şişeye koydum. Bunu çamaşırlar için kullanıyorum. Bu da diğer sirkem, elma sirkesi. Şöyle onu da tutmuştum. Yani yazdan elmalar çıkınca öyle tutmuştum. Ee, şey var, şeftali sirkesi de var. Bir de kavun sirkesi var. Tabii kilerim dışarıda olduğu için hepsini buraya getirmek zor olduğu için getiremedim. Sadece şimdilik bunlarla sizinle paylaşmak istedim. Bunlar benim yaptıklarım. Allah izniyle yazın yaptıklarımı, yani tuttuğum turşular olsun, kompostolar olsun. Bu tür şeyleri çok severim ve severek de yapıyorum. Böyle dediğiniz gibi.